Selamünaleyküm.
Vay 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 vay.
Kolay gelsin.
Ünal Baba hoş geldin.
Selamünaleyküm. Hoş bulduk kardeşim.
Merhabalar, hayırlı işler.
Konya'dan ben Kiremitlerin Efendisi Ünal Baba.
Ne yapıyorsun? Ben de telefonlara fısıldayan adam Nusret Bulut.
Memnun oldum, memnun oldum.
Hoş geldin. Ne yapıyorsun?
Hoş bulduk. Allah razı olsun.
Nasılsın?
İyiyim, sağ ol.
Hoş geldiniz. Merhabalar.
Seni sormalı.
Hoş bulduk. Merhaba, ben de Hanım Ağa Konya'nın ağası.
Merhabalar.
Namını duydum.
Teşekkür ederiz Ünal Baba.
Konya'dan.
Biz de seni görüyoruz, izliyoruz Ünal Baba.
Allah razı olsun. Varlığın, varlığın daim olsun.
Gel o zaman sana bir... Sağ olun Ünal Baba.
İşin rast gelsin. Allah razı olsun.
Sağ olun.
Bayan da sen de sağ. Bayan da Ankara'dan geldi.
Öyle mi?
Benim için geldi Konya. Ayaklarına sağlık.
Gel Ünal Baba gel.
Hani boş gelmedim ya.
Ya sen de Konyalardan gelmişsin
Allah razı olsun.
Bu ne kadar?
Ünal Baba.
Allah razı olsun. Ben de beklerim Konya'ya bak her zaman.
Tabii ki geliriz Ünal Baba.
İnşallah. Kapımız açık.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam, hoş geldiniz.
Selamünaleyküm.
Hoş geldiniz. Nasıl gidiyor Ünal Baba?
Merhabalar.
Allah razı olsun. Ben yoldan geldim.
Otur Ünal Baba, keyfine bak.
Ben oturayım şöyle.
Ay.
Keyfine bak.
Allah razı olsun.
Arada
Nasıl yolculuk, iyi geçti mi?
Allah razı olsun. İyi şükür ya şükür. Kazası belası. Oo. Bu ne lan? Bu ne lan?
Ünal Baba bir tane beğen hediyemiz.
Ah, vallahi şimdi abim onlar pahalıdır abim ya.
Tabii Ünal Baba. Beğen. Ya senin varlığın yeter. Konyalardan gelmişsin Ünal Baba.
Allah razı olsun abim.
Ne demek ya?
Allah razı olsun. Şu gözüme çarptı ya.
Oo.
Baba tesbihine benziyor.
Orijin. Güle güle kullan Ünal Baba.
Allah razı olsun. Bana da Ünal Baba derler ya, Kiremitlerin efendisi.
Evet, evet izliyorum, izliyorum, izliyorum.
Linçu, Linçu. Eyvallah. Allah razı olsun.
Ünal Baba'yı
Allah.